Adana'da iki kişiyi öldüren, kendisini de intihar ederek yaşamına son veren şüphelinin olaydan önce maktullerin hakaret ve küfürlü konuştukları iddiasıyla olayı gerçekleştirdiği ileri sürüldü. Arkasında birçok soru bırakan, sebebi de henüz net olarak belirlenemeyen olay üç kişinin yaşamına mal oldu.
Açık.
İddiaya göre Mehmet Eser bir apartman dairesinde otuz yedi yaşında Mesut Savuran ve Abdülhakim Demirbaş ile buluştu. Kısa sürede taraflar arasında çıkan tartışma silahlı olaya dönüştü. Eser üzerindeki tabancayla iki kişiye defalarca ateş etti. Vurulan Savuran ve Demirbaş olay yerinde hayatını kaybetti. Olay sonrası kaçan Eser'in Seyhan ilçesi Reşat Bey mahallesinde bir apartmanda saklandığı belirlendi. Cinayet Büro Amirliği ekipleri adrese operasyon düzenledi. Polisin geldiğini fark eden Eser binanın damına çıktı. Burada kaçacak yer bulamayan zanlı yanında taşıdığı tabancayla başına ateş ederek intihar etti.
Sağ çekelim.
Cinayetle ilgili yürütülen soruşturmada Eser'in bir süredir Savuran ve Demirbaş'a husumet beslediği öğrenildi. İddiaya göre Eser'in iki şahsın kendisiyle ilgili hakaret ve küfürlü konuştuklarını duydu. Yakın çevresine bana namussuzluk yaptılar dediği öğrenildi. Bu sözlerin ardından Eser'in cinayetin işlendiği apartman dairesine gitti ve olayı gerçekleştirdiği ileri sürüldü.